Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Yarın artık malum Wish yayını olacak. Hem sabah vakti Wish atacağım, izleyicilerden Wish atacağız. Hem bir yandan akşam vakti hükümdar görevi yapacağız. Ama ben en son ne demiştim? Bir de silahlar arasında genel bir kıyaslama yapalım. Hangi silah gerçekten değer, ne kadar fark oluşuyor, bunlardan bir ufaktan bahsedeyim istiyorum ki. Hani silah almak istiyorsanız en azından neyi alırsanız çok güzel bir fark yaratır hesabınız için, onlardan birazcık bahsetmiş olalım. Öncelikle şunu da belirtmek istiyorum. Hani silah almak evet karakterlerin gerçek hasar potansiyelini göstermek için çok güzel ve verimli olabiliyor ama yani şu anki dönemde özellikle Nod-Krai bölgesinde yeni karakterler almak, takım oluşturmak çok daha fazla ön planda olduğu için silahtan ziyade karakterlere yatırım yapmak bana kalırsa daha mantıklı. Hani benim diyeceğim genel olarak karakter almanız daha iyi olur. İşte mesela Flins için Ineffa ne kadar büyük bir fark oluşturabiliyorsa işte Lauma için gelecekte gelebilecek Nefer gibi bir karakterde çok büyük bir fark oluşturabilir. Bu yüzden hani silahlardan ziyade karakterleri biriktirmek daha uygun oluyor çoğunlukla. Fakat kimi silahlar var ki her karaktere neredeyse gidiyor ve çok fazla ön planda oluyor. Sıra sıra bir bakalım. Kajin Su Anahtarı. Şimdi Kajin Su Anahtarı Nilou için zaten birebir imza silahı. Hem toplamda %86 can elde etmiş oluyorsunuz hem de canınıza oranla element ustalığı kendinize kazandırırken takım arkadaşlarınıza da veriyorsunuz. Bu sayede çiçeklenme takımlarında herhangi biri bu reaksiyonu tetikleyebileceği için çok ideal oluyor. Ve Nilou'daki o yaklaşık 75.000 can sınırına daha rahat ulaşabiliyorsunuz. Nilou için hala değen bir kılıç gerçekten bu. Hani yeni gelecek olan burada bir kılıç var evet ama şimdi burada kazanmış olduğunuz maksimum can değeri %64 ama burada %86'lık bir can bonus var. Üstüne element ustalığı kendisine 270 civarında kazandırabiliyorken tabi bunun bir sınırı yok. Hani ne kadar can kasarsanız o kadar fazla element ustalığı veriyor. İşte takım arkadaşlarına da yaklaşık ortalama %50 civarında element ustalığı verdiği için çok güzel oluyor bu. Ama tabi bu kılıçla da değerlendirebilmeniz mümkün. Yine Nilou'da ben en iyi hasar göreyim, takım arkadaşlarım sürekli destek olayım diyorsanız olabilir. Normalde Furina için de güzel gider bir kılıç ama şimdi bu kılıç varken artık Furina'nın da bunun değeri birazcık geride kalmaya başladığı için Furina için bu çok güzel, sağlam bir kılıç olduğundan hani Furina için gidip alın diyemem bunu. Sadece Nilou için gidip almak istiyorsanız alın derim. Aşırı ön planda mı? Sadece Nilou da ön planda şu anda. Hani Kuki için olur mu diyeceksiniz. Kuki direkt element ustalığı bir kılıç taktığınız zaman zaten genellikle kendisi tetikleyici olduğu takımlarda o kadar fazla fark yaratmıyor. Ancak Alhaitham bir takım kurarsanız, ona benzer bir takım oluşturduğunuzda bu kılıç ön plana geçer yine. Onun için de maalesef hayır. O yüzden dediğim gibi şart olan bir kılıç değil. Yine Nilou için ama çok ideal. Alhaitham'ın kılıcı. Alhaitham'ın kılıcı hani kendi free to play silah seçeneklerine baktığımız zaman yaklaşık işte böyle bir %17'lik civarında bir fark oluşturabiliyor DPS açısından. Güzel bir fark, fena değil. Bu kılıç şimdi çok yüksek bir kritik hasar da sahip olduğu için, 88 kritik hasarı olduğu için Ayaka gibi karakterlerde de kullanabiliyorsunuz. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Pasif özelliğinde %4 kritik oran veriyor ekstradan. Güzel. Ama sahip olduğunuz element ustalığına göre normal vuruşlarınızı da güçlendirdiği için hani birçok karakterde bu özelliği kullanmak çok zor. Hani Clorinde gibi karakterlerde kullanabilmeniz mümkün. Çok ideal olur. Ama gidip Ayaka'da en iyi tercihler arasında yine girer ama çok iyi bir şekilde verimlilik alamıyorsunuz maalesef ki.
O yüzden birazcık böyle git geldi bir silah bu. Her türlü yine birçok karakterde gidiyor. Çok yüksek bir hasar bonusu olduğu için yine top 5'e, top 6'ya giriyor çoğu karakterde silah olaraktan. Ama pasifini çalıştırmak, en iyi verimlilikte kullanmak zor olan bir kılıç. Dehya'nın kılıcı. Bu kılıç oyundaki en sağlam olan kılıçlardan biri çift elli kılıç olarak. Çünkü aşırı dengeli. Hem 608 temel saldırısı var. Hem bir yandan 33 kritik oran kazandırıyor. Hem E yeteneğinizi kullandığınızda rakibe vurduğu zaman %20 atak bonusu veriyorken hasar aldığınızda bir %20 daha veriyor. Kalkanla korunmadığınızda %32'de can bonus kazandırabiliyor. Alan dışından da çalışabiliyor. Bu neredeyse tüm karakterlerin ilk beşine giriyor hasar konusunda. Oldukça değerli bir kılıç. Her karakteri gidiyor. O yüzden çok ideal. Hani alırsanız pişman olacağınız bir kılıç değil kolay kolay. Çok rahat kullanabiliyorsunuz. Kızılçöl'ün iradesi oldukça iyi. Şimdi Flins'in silahına baktığımız zaman halihazırda yeni gelecek olan zaten bir 4 yıldız demirci silahı var. Bir de 5 yıldızlı kullandığınız bir silah varsa Flins'in silahı o kadar fazla ön planda değil de takım yıldızları daha çok ön plana çıkabilecek olan bir karakter. O yüzden Flins'in silahını gidin de zorlayın demem. Ancak siz halihazırda Yelan'a sahip olmasanız dahi Flins'e deneyeceksiniz. Flins almayı planlıyorsanız, kesin bir öyle planınız varsa en azından şunu söyleyebilirim ki Yelan'ın silahını çıkarırken hani buna kaybedersiniz diyelim ki bu kayıp olmaz. Bu alabileceğiniz en iyi kazanç olur. Öyle diyeyim size. Eğer ki Flins'i halihazırda zorlayacaksanız net buradaki silah bannerine basın. Kesinlikle buna yönelin derim. Çünkü su sureti oyundaki en güçlü silahlardan biri. Doğrudan tüm DPS karakterleri, tüm DPS okçulara gidiyor. Neredeyse hepsinin top 3'üne giriyor. O kadar değerli. Neden? Hem 88 hasar bonusu var. Temel saldırısı düşük ama canınızı %16 artırıyor. Eğer ki rakibin dibine girip vuruşlar yaparsanız toplamda %20'lik bir hasar bonusu daha veriyor. Pasifin çalıştırması çok basit olduğu için çok fazla ideal ve güçlü olan bir silah. Çoğu silah fark koyuyor. O yüzden kesinlikle bu silah değer. En iyi silah yatırımı hani bu silahlar arasında kesinlikle su sureti olur bu konuda. Yelan'da kullanmak zorunda değilsiniz dediğim gibi. Hani bunu gidip Chaska'da kullanabilme şansınız var. İşte Ganyu'da kullanabilme şansınız var. Tighnari'de kullanabilme şansınız var. Herhangi bir DPS olan okçuda her türlü kullanabiliyorsunuz. İşinizi çok güzel görüyor. En genel kullanıma sahip olan silahlardan biri. Evet, o zaman geçtik şimdi. Hani burada demiş olduğum üzere demir silahı da böyle bir tane silah geleceği için Flins'in silahını zorlamak zorunda değilsiniz. Halihazırda 5 yıldızlı bir silahınız varsa hiç zorlamayın. Ama Flins'i alacaksanız üstüne bir de hiç 5 yıldız silahınız yoksa o zaman su suretiyle beraber kesinlikle alınabilecek bir risk. Hatta ikisini birden alıp çıkın o banner'dan derim. Şimdi bu silahın şöyle bir avantajı var. Element ustalığı kastıkça çok fazla güçlü olan bir mızrak. 542 temel saldırısıyla beraber 44 kritik oranı bulunuyor. Kullanıcı doğrudan element ustalığının %52'sini atak bonusu olarak alıyor. Yeteneği ile beraber rakiplere vurduğunuz zaman bu sefer atağınızın, pardon, element ustalığınızın %28'ini atak olarak alıyorsunuz. 3'e kadar birikebiliyor. Cyno için çok ideal. Sağlam fark oluşturuyor. Yine Cyno'da yaklaşık bir %18'lik, 20'lik bir hasar farkı oluşturuyor free to play seçeneklere göre. Ama bunun dışında Ineffa ve Flins'te de çok ideal giden bir mızrak. Hani Elbette kendi imza silahları çok daha fazla güçlü. Fakat bu mızrak kullanırken de çok iyi iş görebiliyorsunuz. Kendi silahlarını almanıza gerek olmuyor o kadar fazla. Hani bu tarz karakterlerde kullanım alanı çok iyi. Bir de Xiangling'de çok güçlü. Xiangling'in en iyi silah tercihleri arasında yine yer alıyor. O yüzden bunu tercih edebilirsiniz. Xiangling'de bunu buildlemesi birazcık zor olabiliyor. Enerji yüklemesi açığı çok fazla oluyor çünkü. Ama buildleyebilirseniz gerçekten değen sağlam mızraklardan biri oluyor aynı şekilde. Hani bu silah birazcık şöyle gidip alın mutlaka alın diyeceğim bir silah değil. Ama kaybederseniz de saymış olduğum karakterlerle kullanılabildiğinden çok iyi olduğuna üzüleceğiniz bir silah da değil bu açıdan. Burada ben Nahida'nın silahını artık öneremiyorum. Nahida'nın silahı çok geride kaldı. Neden? Element Soul'unu güzel veriyor 265. Zaten asıl amaç da bu silahla beraber Element Soul'a kazanıp durmak. Ama halihazırda yeni gelen bir demir silahı bulunuyor Nod-Krai'de. Bununla beraber hem çiçeklenme hasarınız artıyor hem de daha da fazla çiçeklenme hasarı kazanıyorsunuz. Element Soul'da 221. Çok fazla değen bir silah bu. Hatta buna benzer olarak bir etkinlik silahı da gelecek. Ondan da Element Soul'a kazanabileceğiz. O yüzden Nahida'nın silahı epey bir geri düştü. Açıkçası hem etkinlik silahı Lauma'da aşırı iyi gittiği için hem de kurban kanunları gibi seçeneğiniz olduğu için Nahida için de. Hani o yüzden ben bu silah banner'ında Nahida'da veya Lauma'da o kadar fazla zorlamanızı önermem. Ama ille de iki silahtan birini alayım hangisi diyorsanız kesinlikle Lauma'nın silahı. Çiçeklenme konusunda sizi çok fazla ön plana çıkartır. Nahida'nın silahına kıyasla çok daha fazla işlevsel bir silah bu. Ama şunu da belirteyim, hani Lauma'nın bu diğer ücretsiz silah seçenekleriyle arasında %12'lik gibi bir fark çıkıyor genellikle çoğunlukla hesaplanmış olan bilgilere göre, testlere göre ama çok şart mı? Bu da çok şart değil. Hani almasanız da olur. En iyi çiçeklenme hasarını görmek istiyorum diyorsanız elbette alırsınız. Fakat dediğim gibi zaten tek kullanacağınız karakter bir Lauma olur. Hani o yüzden bu silah çok daha fazla işlevsel şu anda. Tulaytullah bir riskli bir de avare. Hani avarede çok büyük bir hasar farkı oluşturuyor free to play'lere kıyasla. Ama işte Göçebenin Notu kitabı varsa kademe 5 yine o kadar da fazla almasanız da oluyor. Ama element soul riskini almayayım diyorsanız bu silah çok güzel fark açıyor. Avare için kesinlikle değiyor. Riskli de hiçbir silahınız yoksa onun için de kesinlikle değiyor 5 yıldız olarak. Ama hani Avare şu an çok fazla ön planda olan bir karakter değil ama Avare'niz varsa mutlaka alın derim. Onun için de çok genel kullanıma sahip olan bir silah değil maalesef ki. Çünkü temel saldırısı çok yüksek. Hasarı birazcık geride kalıyor. Bir de normal saldırı oynayan karakterlerde genel olarak güzel gidiyor. Saldırı hızı verdiği için. Haberiniz olsun. Su sureti dediğim gibi her karaktere gidiyor. En iyiler arasına giriyor doğrudan. Su sureti bu yama boyunca alabileceğiniz en iyi silah yatırımı. Kesinlikle en iyi silah yatırımı. Her karaktere DPS karakteri gidebildiği için. Kesinlikle su sureti. Su suretinden sonra illa bir şey diyecek olursam hani genel kullanım açısından o da Dehya'nın kılıcı oluyor burada. Kızılçöl'ün iradesi. Bu da çoğu karakterde hani silah bakımından, güç bakımından top 5'e girebildiği için.
Ama onlar dışında hani dediğim gibi bunlar hani biraz daha karaktere özel giden silahlar oluyor çoğunlukla. Birkaç karaktere güzel gidiyorlar. Hani yine Cyno'nun mızrağı fena değil de burada artık Kaijin Sut dediğim gibi Nilou için çok daha fazla idealken çiçeklenmezden daha güzel görmek istiyorsanız, Nilou'ya yatırım yapmak istiyorsanız güzel ama gelecekteki Nod-Krai karakterlerine yatırım yapmak daha mantıklı olabilir. Nilou'yu çok sevmiyorsanız veya Nilou'ya çok fazla aman en iyisi olması olur diyorsanız buna yatırım yapmayın derim. Sıradaki silahları ve karakterleri bekleyin derim. Ama benim zaten genel olarak dediğim hani burada kesinlikle ve kesinlikle alacaksanız yeni karakterlere yatırım yapın derim. Fakat ha bir de son, özür dilerim, bir tane yay unuttum. Avcının Yolu. Avcının Yolu, Tighnari, Ganyu ve Sethos. Bunlar da en iyi olan silahlar. Özellikle erime Ganyu oynuyorsanız. Doğumu Ganyu oynuyorsanız hiçbir işe yaramıyor bu arada. Onu da belirtmiş olayım. Güzel fark açıyorlar mı? Evet, güzel fark açıyorlar ama bunu kullanım alanı su suretine kıyasla çok kısıtlı. Hani ben ille de hangisi olsun diyecek olursam su sureti alırsınız. Evet, birazcık avcının yoluna göre az vurursunuz ama her karakterde kullanırsınız. O yüzden yine de su sureti derim ben bu konuda. Benimki neyse ki erken gelmiş. 21 pitide mi ne gelmişti de beni kurtarmıştı. O yüzden benim için çok beleşe bir yatırım olmuştu. Ama en iyi yatırım kesinlikle bu yamada su sureti. Onun dışındakilerde hani almasanız da olur silahlar. Free to play seçenekleri çoğunlukla var. Kısaca demek istediğim, hani bir karakterin kendi silahını, imza silahını alıp o karakterde en iyi yatırım yapmak istiyorsanız en mantıklısı zaten o. Ama hani Alhaitham'da olsun, işte ne bileyim Flins'te olsun, halihazırda çok güzel free to play seçenekler varken böyle biraz daha genel kullanıma sahip olan silahları tercih etmeniz daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Hani o yüzden zorlayacaksanız mutlaka Aqua, yani su sureti zorlamanız daha mantıklı olur. Ama işte su suretinin yanında bulunan Flins'in silahı da bir Flins de güzel gidebileceği için, belki bir ihtimal Ineffa'da kullanabileceği için ki o da birazcık zor olabilir. O yüzden çok riskli bir banner hani. Anca Flins alırsanız diyebilecek bir şey alabileceğiniz bir risk. O zaman son söz. Lauma ve Nahida'nın hem silahları kendi aralarında çok fazla büyük bir fark oluşturmadığı için hem de kullanımları birazcık kısıtlı olduğu için pas geçirebilirler. O silah bannerını zorlamasanız olur. Free to play seçenekler çok güçlü çünkü. Ama çiçeklenmede ben maksimum hasarı görmek istiyorum diyorsanız, geleceğe de yatırım olsun diyorsanız elbette değer. Orası ayrı mesele. Fakat şunu da belirteyim. Lauma'da takım yıldızı 1 iyileştirme özelliği kazandırdığı için takımda mesela Nahida ile beraber Lauma'yı kullanmak, işte Baizhu gibi bir karakter atmak çok mümkün olmuyor. Bu sefer 3 doğa karakter oluyor diye. Lauma'nın takım yıldızı 1'i biraz daha ideal olabiliyor. Nahida ile daha rahat kullanabilmek için. O yüzden takım yıldızı 1'e gitmek bazı durumlarda daha ideal oluyor. Şifa özelliği bulunsun diye takımda. Burada Sumeru banner'ına baktığımız zaman hani herhangi bir Sumeru silahını kaybettiniz diyelim ki, istediğinizi alamadınız. Diyelim ki mesela buradan Tulaytullah seçtiniz ama gitti buradan işte Cyno'nun mızrağı geldi. Toparlayabilmeniz mümkün. Hani buradaki her bir silahın ille de bir erişebileceğiniz güzel bir karakter seçeneği olduğu için her ne kadar burada su sureti kadar genel bir kullanıma sahip olmasalar da yine kullanılabilen silahlar olduğundan büyük bir kayıp yaşamazsınız.
Burada özellikle Flins'in silahını, Flins'in kendisini almayacaksanız kendi silahını çıkarmanız durumunda ve su suretini elden edemezseniz çok büyük zarara girebilirsiniz. Böyle bir riski bulunuyor. Buna göre hareket edin derim. O zaman benim genel olarak diyeceklerim bu kadar. Hepiniz de izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Yarınki fişlerde hepinize bol şans diliyorum. Ben hem sabah vakti yama başladığı zaman Kick'te yayın açmış olacağım. Hem de akşam vakti hükümdar görevi açacağım. Gün ortasında da Lauma rehberiyle beraber ayını yetiştirmeye çalışacağım. Haberiniz olsun. O zaman görüşürüz tekrardan. Kendinize iyi bakın.